Haçkar dediğimiz ve mezar taşının olduğu. Ondan sonra da zaten bir daha Katolikos'a ataması yapılmıyor. Ama Ahtamar'daki Ermeni Kilisesi'nin özellikle ağırlıklı olarak ağırlıklarından biri diyelim yani.
Arkadaşlar biraz tarafa doğru gelin böyle.
Fotoğraf veren belli noktalar var. İyi fotoğraf çekebilen.
Mesela bu tekne turizm derler.
Maalesef 2020 yılında sizlerin de bildiği gibi büyük bir pandemi yaşadık. Sektörümüz gerçekten çok zorlu bir süreçten geçti. Ümit ediyoruz 2021 yılı içerisinde iç pazarda özellikle kültür turlarında ciddi bir misafir ağırlamak istiyoruz. Van bu potansiyele sahip bir şehir. Tarihiyle, güzelliğiyle, zenginliğiyle, coğrafyasıyla, gastronomisiyle çok güzel bir şehir. Sizlerin aracılığıyla bütün Türkiye'yi ilimize davet ediyoruz. Ülkemizin 39 tane kara hudut kapısı var. Şu an 35'i aktif çalışıyor. Sadece 4 tane gümrük kapısı kapalı. Bizim coğrafyada bulunan gümrük kapıları Gürbulak, Esendere, Kapıköy ve Üzümlü gümrük kapıları. Üzülerekten söylüyorum, Haziran'ın 20'sinden sonra Türkiye'nin bütün gümrük kapıları açıldı. Maalesef bizimkiler halen kapalı. Bizim bu coğrafyanın olmazsa olmazı turizm. Bölgenin sadece tek geçim kaynağı diyebilirim turizm. Tarım ortada, hayvancılık sanayi ortada maalesef. Bölgede tek geçim kaynağı turizm. Nevroz bizim için çok kıymetli bir sezon. İran'da 20 günlük bir Nevroz bayramı tatili oluyor ve insanlar ülkemize ve ilimize, coğrafyamıza, bölgemize geliyorlar. Sizlerin aracılığıyla yetkililere, Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyoruz. Bir an önce gümrük kapılarımızın açılmasını talep ediyoruz.
Van'ın tarihi güzelliklerini, kültürel güzelliklerini ve özellikle lezzetli yemeklerini ön plana çıkarma adına şu anda 1 Mart itibariyle artık yeni normale geçmeye başlayacağız ki özellikle yani Sağlık Bakanlığımızın son verileriyle Doğu ve Güneydoğu'daki birçok ilimizin şu andaki pandemi rakamları, vaka sayıları çok iyi. Yani gün gelir inşallah umut ediyoruz ki tamamıyla sıfırlanır. O bakımdan 1 Mart'tan sonra gezi planı yapmak isteyen Yani gezginlerimizi, misafirlerimizi, turistlerimizi Van'a çağırmak için biz buraya geldik ve şu anda çok güzel bir ortamdayız. Burası Van Akdamar Adası. Şu anda doğasıyla adeta bir gelinin üzerindeki beyaz gelinlik gibi her taraf bembeyaz. Ve biz özellikle tur ya da gezi programı yapan insanlara işte Van'ı da buna dahil etsinler. Gerçekten özellikle hem kış mevsimiyle hem özellikle diğer bahar ve yaz sezonlarında zaten burası özellikle Van yani hem bahar ve yazın bir misafir ağırlığı var. Buraya bayağı bir turist çekiyor ama istiyoruz ki artık kışında, çünkü Van'ın yani her şeyle çok güzel. İşte bütün turizmciler bir aradayız ve özellikle 1 Mart'tan sonra tur programı yapan misafirlerimizi, turistlerimizi Van'a yani davet ediyoruz. Özellikle Kapıköy sınır kapısının bir an önce açılmasını istiyoruz. O sınır kapısı açıldığı zaman Van'ın turizmi çok daha iyi olacaktır.
Ben bir senedir buradayım. Pandemiden kaynaklı çok fazla gezememiştim ancak özellikle bugün bu rehber arkadaşlarımızla birlikte onlarla sohbet eşliğinde öğrendiklerim yani anlatıldığından daha güzel olduğunu gördüm açıkçası. Bayıldım yani burayı kış ayında gezmiş olmamıza rağmen yaz ayında kim bilir ne kadar güzel olur. Çok keyifli bir gündü. Teşekkür ediyorum. Van'ın gördüğüm kadarıyla birçok zenginliği var. Yani yapılabilecek burada birçok aktivite var. Her turizm çeşidini burada bulmak mümkün. Dolayısıyla evet şu anda belki yabancı turistin fazla gelmesi mümkün değil. Ancak Mart ayıyla da birlikte iç turizmin daha çok canlanmasını bekliyorum kendi adıma.
Hiçbir tane değmez, korunuyorsun.
Bu arada çektiğimiz fotoğrafları işte Van çok güzel. Van.